Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira. Üçlü cam kavanoz seti, toplam 12 lira. 3 katlı kek standı, 15 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Korkmaz elektrikli cezve makinesi, tek seferde 4 fincan kapasiteli, 110 lira fiyatı. Mikser ve krep makinesi, 44 lira. Çok amaçlı katlı süzgeç, tanesi 8 lira. Mutfak sepeti, 12 lira fiyatı. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, 10 lira. Çocuk odası sepeti, 15 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, ŞOK marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beşli cam baharat takımı, toplam 35 lira. Korkmaz granit kısa tencere, 28 santim boyutunda, 70 lira. Desenli 6 adet büyük kase takımı, toplam 20 lira. Sinbo elektrikli ızgara, 75 lira fiyatı. Sıvı geçirmez yatak koruyucu, 15 lira. Raflı ve katlanabilir mutfak masası, 154 lira. Çok amaçlı karıştırma ve saklama kabı, 15 lira fiyatı. Korkmaz çaydanlık takımı, 120 lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 40 lira. Mermer desenli yer sofrası, 60 lira. Dekoratif üçlü ahşap raflı kitaplık ve saksılık, 20 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, 40 lira fiyatı. Arzum el blender seti, 2 yıl garantili, 219 lira. Paşabahçe dikdörtgen borcam fırın kabı, 15 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. 6 parça bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. Şortlu ve güpürlü pijama takımı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Pratik salata yapma aparatı, 14 lira fiyatı. Kilitli pasta ve börek saklama kabı, 20 lira. Dijital baskılı dekoratif kırlent kılıfı, tanesi 5 lira. Klozet temizleme fırçası, 11 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler.
3 kişilik çadır, 199 lira fiyatı. Korkmaz dörtlü salata sos seti, toplam 45 lira. Çift tutmalı kıyma doğrayıcı, 40 lira fiyatı. ABS orta boy valiz, 95 lira. Arzum profesyonel saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 100 lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, 15 lira. Kili silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam 35 lira. Şafır waffle makinesi, 3 yıl garantili, 155 lira. Şeffaf kapaklı sürahi, 15 lira. Fırın tepsisi, tanesi 25 lira. Bağcıklı eşofman altı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira. Rüzgar gülü kek kalıbı, 33 santim boyutunda, 25 lira. Atılı mutfak kurulama bezi, toplam 15 lira. Katlı basamak, 20 lira. Atılı farklı renklerde kahve yanı su bardağı seti, toplam 34 lira fiyatı. Sinbo ayaklı vantilatör, 179 lira. Kaymaz tabanlı kesme rulo halı, 120 x 270 santim ölçülerinde, 40 lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 15 lira. Ahşap sallanır beşik, 450 lira fiyatı. Farklı modellerde duvar saati, 36 santim çapında, 25 lira. Taşınabilir ve katlanabilir çok amaçlı sehpa, 40 lira fiyatı. Çift tepsili yuvarlak davul fırın, 2 yıl garantili, 155 lira. Portatif çamaşır makinesi, 3 yıl garantili, 300 lira. Metal kazanlı süpürge, 2200 watt gücünde, 350 lira. Şarjlı taşınabilir mini vantilatör, 20 lira fiyatı. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, toplam 399 lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa, 80 lira fiyatı. Piranha kablolu kulaklık, 34 lira fiyatı. Prizma kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Bambu ayarlanabilir kaşıklık, 10 lira fiyatı. Katlanabilir sepet, 15 lira. Erzak ve ölçü küreği, 10 lira fiyatı. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 55 lira. Ahşap takı askısı standı, 20 lira fiyatı. Merdiven basamak halısı, 22 lira. Organizer şık takı kutusu, 20 lira fiyatı. Ayaklı cam dondurmalık kasesi, tanesi 4 lira. Çelik tencere, 18 santim boyutunda, 50 lira. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 20 lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi 8 lira.
Arzu ızgara ve tost makinesi, 3 yıl garantili, 240 lira. Mini granit krep tavası, 18 santim boyutuna, 35 lira. Genç odası şifonyeri, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 250 lira. Sinbo yumurta pişirme makinesi, 80 lira fiyatı. Piknik sepeti, 27 litre kapasiteli, tanesi 20 lira. 8 bölmeli çay saklama kutusu, 20 lira fiyatı. Şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 14,5 lira. Karpuz ve kavun dilimleyici, 15 lira fiyatı. Dijital ekranlı ahşap hassas mutfak terazisi, 29,5 lira. Musluklu meşe fıçısı, 4 litre kapasiteli, 45 lira. Petek şeklinde mantı kalıbı, 12 lira fiyatı. Musluklu su sebili, 3 litre kapasiteli, 35 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 20 santim boyutunda, 40 lira. Masajlı sırt kesesi, 12 lira fiyatı. Bambu ayaklı keyif tepsisi, 35 lira. 3 parça kelepçeli kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet kalp, 1 adet yuvarlak ve 1 adet kare şeklinde kek kalıpları bulunmakta, toplam 75 lira. 6 katlı ayrılabilir pratik saklama kabı, 18 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mayalama kabı, 15 lira fiyatı. Arzu mütü, 2 yıl garantili, 130 lira. Et dövme demiri, 27 lira fiyatı. Şafır elektrikli tava ve pizza makinesi, 95 lira. Döküm waffle tavası, 45 lira fiyatı. Philips katı meyve sıkacağı, 3 yıl garantili, 340 lira. Avokado peluş yastık, oldukça tatlı bir ürün arkadaşlar, 23,5 lira. Altılı kristal cam kase seti, toplam 30 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 5,5 lira. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam 25 lira. Silikon şeffaf hamur yoğurma torbası, 6 lira fiyatı. Döküm gözleme tavası, 36 santim çapında, 75 lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, 45 lira fiyatı. 2 katlı makyaj düzenleyici, 20 lira fiyatı. 12'li muffin kalıbı, toplam 15 lira. Kili baget ekmek kalıbı, toplam 15 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.